Merhabalar, Dubai'den selamlar. Bugün sizlere Binghatti projesinin Jumeirah Village Circle bölgesinde, JVC bölgesinde 4 tane farklı satışta olan binası var. Bunlardan kısaca bahsedeceğiz. Öncelikle bölgeyi anlatayım. JVC, Jumeirah Village Circle, Jumeirah, Palm Jumeirah adasına 10 dakika mesafede, Marina bölgesine, Dubai Marina bölgesine 10 dakika sürüş mesafesinde lokasyon olarak. Ve içerisinde her şey var. Okullar var. 3 tane international, uluslararası okul var. Hastanelerimiz mevcut. AVM'miz mevcut. Tam ortada, göbekte. Artı olarak birçok kafe, restoran ve sosyal imkanları sunacak tüm ticari işletmeler mevcut. Residential bir bölge. Genellikle konut olarak çok tercih edilen bir bölge. Rakam olarak da uygun bir bölge. Şimdi 4 tane binamız var. Öncelikle hemen size binalarımızı gösterelim. Binghatti Azur binası, pardon, Binghatti Lavender binası. Hemen şu gördüğümüz bina. Daha sonrasında Azur binası. Şurada Binghatti Azur. Daha sonrasında Binghatti Gardenia soldaki, Binghatti Tulip sağdaki binamız. Burada hepsinde hemen hemen fiyatlar aynı. Stüdyo daireler 550 bin dirhem ve 650 bin dirhem arasında başlıyor. Bir oda daireler 800 bin dirhem ve 1 milyon dirhem arasında başlıyor. İki oda daireler de 1.1 milyon ve 1.3 milyon dirhem arasında başlıyor. Ve bunların hepsi bir yıl içinde teslim ve bir yıllık ödeme planı sunabiliyoruz. %20 peşin veriyorsunuz. Her ay %5'lik ödemelerle ve teslimde de %20, %30 ödeme bırakarak teslim tarihine bir sene sonraya buradan daire satın alabiliriz ve yüksek kira getirisi de elde edebilirsiniz. Bu bölgede de ortalama 8, %8, %10 yaptığınız yatırımın yıllık geri dönüşü var. Bu bölgeden daire satın almak isterseniz detaylı teklifler için lütfen bizimle iletişime geçin. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, like butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki projede, videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Habibi, come to Dubai.